Kars Kafkas Üniversitesi Tıp Fakültesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nden yoğun mesajlar alıyoruz, yazılar alıyoruz, mektuplar alıyoruz. Yani son bir yıl içerisinde 25 tane öğretim üyesi ayrılmış. Kafkas Üniversitesi'nde doktor kalmamış. Kalmayacak duruma gelmiş ve öyle insanlar ayrılmış ki sadece ben birkaç kişi söyleyeceğim. Doçent Doktor Oğuz Özdemir, girişimsel radyoloji. Doçent Doktor Volkan Kızılgöz, radyoloji anabilim dalı. Doçent Doktor Murat Bağcıoğlu, üroloji anabilim dalı. Doçent Doktor Hasan Çılgın, kadın hastalıkları ve doğum anabilim dalı. Doçent Doktor Mehmet Ali Karagöz, üroloji anabilim dalı. Doçent Doktor Lokman Balgen, göz hastalıkları anabilim dalı. Doçent Doktor Hayrunisa Bekiz, Bozkurt Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı. 25 tane doktora sahip çıkmamışız. Biz 1980'de de Kars'taki zenginlerimize sahip çıkmadık. Ve herkes geldi Kars. Bugünkü göçü yaşadı, ayrılığı yaşadı. Dolayısıyla üniversiteler bir kentin dilidir. Üniversiteler bir kentin yol haritasıdır. Kalkınma lokomotifidir. Hele hastaneler bacasız bir fabrikadır. Dolayısıyla Kafkas Üniversitesi'nde yaşanan, yani 25 tane doktorun gitmesine mutlaka bir eller vardır, gizli eller vardır. Dolayısıyla bütün Karsları göreve davet ediyoruz. Biz bunu kendi medyalarımızda da yazacağız, Karslarla da konuşacağız. Özellikle Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı 2 ay önce sadece 200 milyarlık son sistem solunum cihazı gönderdi. Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı 200 kişilik öğrenci yurdu yaptı. Yani ben Kafkas Üniversitesi'ne diyorum. Kars Ardahan Iğdır Kalkınma Vakfı iş adamlarımız burada bütün odaları yaptılar. Ne dedi de yapmadılar. Dolayısıyla şimdi Kafkas Üniversitesi'nin içi altından olsa ne olacak? Çok değerli 25 tane doktorumuz gitmiştir. Bunları tek tek kazanmak çok zordur. Yani hastalarımız Erzurum'a başka illere gidip yollarda ölüyor. Dolayısıyla bütün vakıfları, federasyon başkanlarını, dernek başkanlarını, siyasetçileri, Kars'taki odaları, Kars'taki basın mensuplarını, muhtarları, bütün Kars'ları göreve davet ediyorum. Lütfen Kars Tıp Fakültesi'ne sahip çıkın. O doktorlarımıza sahip çıkalım ve bu üniversite zayıflamasın diyorum. Efendim şimdi ağır ağır konuşuyoruz. Tabii ben aracıyım. Buradaki gelen mektupları size ben aktardım. Zannediyorsam yetkililer bu sesimi duyacaktır. Ve Kafkas Üniversitesi'nin rektörü de Karslıdır. Hüsnü Kupu. Kapı, lütfen buradan rica ediyorum. Bu sesimize kulak versin. Gitsin otursun tıp fakültesinin, yani burada tıp fakültesinde hiç doktor olmayan bile başkan yardımcısı atanmış ya. Rektör yardımcısı, Baş tabip yardımcısı atamış da rektör değil. Yani bu kurumlar çok önemli. Erzurum Üniversitesi dünyayla yarışıyor. Yani Iğdır Üniversitesi bir sürü proje üretiyor. Dolayısıyla biz Kafkas Üniversitesi'nden çok şey bekliyoruz. Tıp Fakültesi'ne hep birlikte sahip çıkacağız. Özellikle 25 doktoru nasıl gittiği noktasında herkesten şey bekliyoruz efendim. Mutlaka bir hesap vermesini bekliyoruz.